Merhaba.
Buyurun.
Ee, ben Kerem Bey'e bakmıştım, kitap getirmiştim.
Kerem abim bankaya kadar gitti. Gelir şimdi. Buyurun siz.
Şey yapayım.
Bir çay ikram edeyim size.
Olur, zahmet olmazsa.
Hemen getiririm.
Ne kadar çok renk var.
Kerem abim hayatımızı kitaplar renklendirir der hep. Siz de mi kitap alıp satıyorsunuz?
Öyle ama ben yeni başladım. Yani sıfırdan yani.
Olsun, Kerem abim de sıfırdan başlamış.
Nasıl?
Kerem abim sokaklarda büyümüş. Gerçi ben de öyleyim ama beni çok küçükken sokaklarda buldu. Bana evini açtı, iş öğretti. Şimdi de burada kalıyorum, yukarıda. Hem beni liseye de kayıt ettirdi. Liseye gidiyorum ben.
Ya ne güzel.
Hakkını ödeyemem doğrusu. Gerçi o benim kadar şanslı değilmiş. Sokaklarda öyle çok aç susuz kalmış.
Ah Melek, hoş geldin.
Ha, merhaba.
Merhaba, çok bekledin mi?
Yok yok, önemli değil.
Ya dışarı ne kadar soğuk. Ellerin de buz gibi olmuş.
Isındım şimdi, çay iyi geldi.
İyi iyi, güzel.
Kitap getirdim. Şey, ben evet bir şeyler getirdim.
Bunlar mı?
Sen duygularına hakim, mantığıyla hareket eden bir adamdın Onur. Ne oldu sana böyle?
Melek söz konusu olduğu zaman bende mantık falan kalmıyor baba. Görüyorum. Ellerimden kaçıp gidiyor Melek. Ve ben onu tutamıyorum.
Selam.
Hoş geldin.
Yanak dedeye.
Ne oldu? Gördün mü anneni?
Ajan sıfır sıfır beş rapor veriyor, görmedim.
Ne demek görmedim? Onun için gitmedin mi oraya?
Evet ama işte zamanlama hatası olmuş. Hani kaçırdım onu.
Nasıl kaçırdın?
Ya gittiğimde Yaren abla tezgahtaydı. Annem birine kitap götürmüş.
Kime?
Orası henüz belli değil ama araştırmalar sürüyor. Neyse, Can nerede?
Mutfaktaydı en son.
Bir kitap işi çıkarttı başımıza. Hayatımız değişti.
Hmm, iyi durumdalar, güzel görünüyorlar. Ne kadar verdin bunlara Melek?
Ben yüz elli beş liraya aldım bunları.
yüz elli beş. iki yüz. Tamam.
<laughs> Sağ ol. Ya aslında senden öğrenecek bayağı şeyim var.
Evet. Herkesin birbirinden öğreneceği birçok şey var. Öğren, öğren bitmez Melek. Hı?
Doğru.
Sence yani ben başka nerelerden alabilirim kitap? Hani tezgahta oturup illa biri gelsin diye beklemeyeyim diyorum.
Eğer biraz yarın vakit ayırabilirsen ben seni götürürüm Melek. Uygun fiyata kitap bulabileceğin yerleri gösteririm.
Ha, gerçekten de mi?
Elbette tabii canım.
Ya çok iyi olur. Nasıl yapalım o zaman? Ka- yani kaçta buluşalım?
Hmm, on bir.
Olur olur, tamam.
Tamam, anlaştık.
Tamam. O zaman görüşürüz yarın.
Görüşürüz. Görüşürüz Melek.
Sağ ol, hoşça kal.
Hoşça kal.
E, A şıkkını işaretle, A şıkkını.
Abi B o. Onun cevabı B. B işaretli abi sen ya.
Lan git Hamdi. A'yı işaretlesek oğlum doğrusu olan.
Abi B o, B. B şıkkı, B şıkkını işaretle ya.
Ya Nazım kurban olayım bak. Bir önceki soruda kaçtınız. Bunda da karar veremiyorsunuz. Ya ben ne yapacağım? Benim daha çok ödevim var ya.
Selam Güzide kahvemin yontulmamış okey taşları. Sağ ol. Sağ olun ama bence alkışlarınızı böyle hor kullanmayın. Çünkü ileride o alkışlar size lazım olacak.
Hayırdır Osman?
Hayır baba. Arkadaşlar şu surata iyi bakmanızı istiyorum. Çünkü bu suratı yarından itibaren artık sadece televizyonda görebileceğiniz.
Osman? Ne demek oluyor bu?
Yarenim?
Neredesin sen kaç saattir?
Ee, ya işte yarenim. <laughs> Acayip meşgulüm yani. O toplantıdan çık öbür toplantıya gir. Yapımcısıydı, yönetmeniydi, reji kondirasyonuydu. Uğraş dur yani.
Ne yapımcısı, ne yönetmeni Osman?
Ee, ya şimdi e, nasıl diyeyim sana, nasıl anlatabilirim diye şey yapıyorum yani de. Kısaca söyleyeyim o zaman. Ee, karşında geleceğin reklam starı duruyor.
Sen gelsene benimle bir.
Helal olsun Osman ya.
Ne demek oluyor bunlar Osman?
Ya işte e, yapımcı aradı. İşte ısrar, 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 ısrar. Ondan sonra e, reklam şirkette ille işte tutturmuş. Osman oynayacak da Osman oynayacak. Öyle yani.
Oynayacaksın. Oyuncu olacaksın yani.
Yani neden olmasın ki? E, herkes yaren değil sonuçta. Nihayetinde kadrimi kıymetimi bilen birileri çıktı. Ben de tamam dedim yani.
Tamam dedin. Sana gelince tamam, bana gelince yaren olmaz. Oh ne güzel be.
Aa, sen beni kıskanıyorsun.
Evet, tabii resmen kıskançlık yapıyorsun sen şimdi bana. Böyle gözlerini kısa kısa kıskançlık yapıyorum. Ben şimdi anladım bunu yani.
Ne alaka be? Asıl sen kıskandın beni. Gelip yapmadığın numara kalmadı senin be sette. Ama kovulmadım. İki gün sonra setim var benim.
Aman iyi be, arsa var. Ne olacak? Benim de var setim. Yarın mesela.
Ya şş, çocuklar bir sakin olun ya.
Çekim falan olmayacak Osman.
Hayır efendim, gayet de olacak. Allah Allah, sen benim kariyerime taş koyamazsın yani.
Ya kızım bir dur ya.
Olmayacak çekim falan.
Olacak efendim.
Ya bir durun kızım ya.
Ha gideceğim diyorsun yani sete.
Evet gideceğim diyorum.
İyi git.
Gideceğim.
Benim de var setim, ben de gideceğim sete.
Git setine, ben de gideceğim. Setime çekinme. Hatta gidiyorum bile.
Ya git tamam.
Ya Osman!
Ben de gideceğim setime.
Ya kızım Yaren! Yaren! Lan, lan ben sizin setinize de, kariyerinize de... Ne var be? Dönün önünüze be!
Yarışmacının celdi dayandı. Tarif marif de bulamadık. Ne edecek?
Aman Asuman ya, bulacağız bir çare. Panik yapma.
Aslında yarışma öyle çok ipimde değildir. Daha o Gıyas denen şef bozuntusuna cünün gösteremiyorum, ona üzülüyorum.
Ya nereden biliyorsun? Belki sen yarışmaya kazanacaksın. Adam umurumda bile olmayacak.
Olur mu da kanal kanal cezi kesin görür.
Ben babamdan izin aldım. Yarışmaya geleceğim.
Hey iyi ettin, gel gel. Bana da moral olur.
Rosto?
Özel bir tarif değil ki o. Paluk.
Hayır.
Aa, Allah Allah. Altan nerede acaba? O da bize yardım ederdi.
O odasından çıkmıyor.
He, İnsan içine çıkacak yüzü kalmadı tabii ondan.
Ya burada hep Osmanlı tarifi var ama.
Ya bilmediğim şeyleri ettirmeyin bana. Aslında palı kolaydı. Ben buraya bir Eyfel Kulesi bile dikerdim.
Eyfel Kulesi ve balık. Harika bir fikir. Gerçekten yapabilir misin Asuman?
He, yaparım tabii. Benim Ağrı Dağı yapmışlığım vardır zamanında.
Ağrı Dağı mı?
Ya harika. Ya bir düşünsenize. Paris, Eyfel Kulesi aynı Sen Nehri ile Karadeniz'in birleşmesi kadar romantik. Bence bu harika bir fikir.
Ya.
Yapalım.
Tamam da bunu yapmak için Eyfel Kulesi'nin maketi lazım.
O kolay. Benim odada var. Hadi hadi yapalım.
Yapalım, yapalım haydi. Kaldır.
Nasıl yapacaksın ya?